Herkese selam arkadaşlar. Ben anonymous. Ben Struct adlı uygulamada oyunlar yapıyorum arkadaşlar. Hemen size göstereyim onu da. Şöyle Struct. Arkadaşlar, bu oyunu indirip bu oyunda kendi oyunlarınızı yapıp yayınlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben anonymous bu arada. Şöyle ben Struct'ta kendi oyunlarımı yapıyorum. Ve bugün saat tam olarak 23 18 19 gibi daha beta sürümünde olan bir oyun çıkarmış bulunmaktayım. Oyunumuzun ismi The Main Boxing. Oyun bir boks oyunu. Ve arkadaşlar, bu oyunuma 2 like gelirse, daha yeni başladığımız için 2 like istiyorum. Ama bu oyunuma 2 like gelirse arkadaşlar, şöyle ki ben alfa sürümünü çıkaracağım bu oyunun. Bu oyunun tam birinci oyunu çıktığında muhteşem olacak. Ekleyebildiğim kadar her şeyi ekleyeceğim gerçekten de birinci oyununu çıkarsam. Şimdi ama betası biraz kötü arkadaşlar. İdare edeceksiniz artık. Sadece 2 like atmanız yeter. Alfa'nın gelmesini istiyorsanız. Şöyle arkadaşlar, hemen size göstereyim. Başladığınızda siz bu ekranda başlıyorsunuz. Hemen ekranın sol üstündeki şuradaki arama tuşuna basıyorsunuz. Sonra buraya aynen benim yazdığım gibi şöyle şu an bekleyin arkadaşlar, şunu yazmayı unutmuşum. Bakın ben ne yazdım? Ben bunu yazdım. Bunun aynısını yazıp tamama basıyorsunuz, yani aratıyorsunuz. Evet, bakın şurada. Evet arkadaşlar, benim oyunum bu. Animals yapımı. Şöyle arkadaşlar, beğenmek için şu tuşa basıp bir beğeninizi alabilirim. Siz de beğeni atacaksınız arkadaşlar. 2 beğeni gelirse alfa sürümünü çıkartacağım. <clears throat> Alfa sürümü beta'dan daha da iyi. Sonra alfaya da böyle 5-6 like, yani 5-6 beğeni geldi mi arkadaşlar, oyunun tam sürümünü çıkartacağım. Tam sürümü ise şöyle olacak arkadaşlar. Bir şehirdesiniz, işte şehirde gezebilirsiniz. Başka şeyler yapabilirsiniz. Ama siz boksör olmak istiyorsunuz. Şehirde boks yerini bulacaksınız. Boks yerinde İşte boks yerindeki adamlarla boks maçı yapabilirsiniz. Size şimdiden info verdim. Şöyle diyeyim arkadaşlar. Birisi daha girip beğeni atarsa hemen oyunun tam sürümünü çıkarıyorum. Oyun beta sürümde gerçekten biraz kötü. Ama alfayı bundan biraz daha iyi yapacağım. Ama oyunun ilk tam sürümü çıktığında muhteşem güzel olacak. O yüzden hemen siz de Strike'ı indirip arama yerine benim oyunumun adını yazıp oyunuma bir beğeni atıp oynarsanız gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Anonymous'u takip etmeyi, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.